Px'in derecesini A diyelim, Qx'in derecesi B olsun. Eşitliği yazarsak 2A eşittir 3B olur. Orantı özelliğini kullanarak A'ya 3K, B'ye de 2K diyebiliriz. Bunları K cinsinden hesaplayalım. Q'nun derecesi 2K idi. Çarpıldığında dereceler toplanır. P polinomunun içerisine kareli bir şey konursa burada üs 2 olduğu için derece bununla çarpılır. A 3K olduğu için çarpıyoruz. 6K olacak. Bölme işleminde de dereceler çıkartılır. 3. derece olduğu için eksi 3 diyoruz. Eşittir 37'ymiş. 8K eşittir buradan 40 olur. K buna göre 5 olarak bulunur. Yani Px polinomunun derecesi 3 çarpı 5'ten 15'tir. Diğeri de 2 çarpı 5'ten 10'dur. Px'i alıp Qx'in içine yazdığımız zaman 10. kuvvetini alıp 15'e yazmak demek burada ikisini çarpmamız demektir. Çarptığımızda derece 150 olarak çıkar. Doğru cevap E seçeneğidir.